Hayırlı günler abi.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Buyurun.
İyi misin?
Allah'a şükür.
AK Parti Milletvekili adayımız Ahmet Özdemir Bey.
Merhaba paşam.
İyi.
Tamam velisin, Allah esirgesin.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Oturun şöyle.
Yok oturmayalım, daha yeni başlamışız.
Bismillah, yeni başladık. Senden başladık.
Evet.
Vekilim burada.
Evet.
Ya şimdi abimin yaklaşımından bakınca ondan AK Parti için destek istemek ayıp olur.
Ben hayatımı basarım ya.
Allah esirgesin. O zaman bize yol ver de gidelim.
Oo.
Ha.
Oo, başım üstüne ya. Allah'ını sevdiklerim.
Peki, hadi Allah razı olsun. Hadi bakalım.
Allah'ım razı olsun.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hadi kardeşim.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi.
Sağ olun. Bizden bir isteğiniz, emriniz var mı?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vekilim, bu ailemiz Van'dan gelme.
Öyle mi?
Van depremzedelerden biri.
Ha. Hmm.
Buraya yerleşti mahallemize.
Hayırlı işler.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
AK Parti Milletvekili adayımız Ahmet Özdemir Bey, Belediye Başkanımız Necati Atay Bey sizleri ziyaret etmekte.
Merhaba paşam. Yok, konuştuk ustayla konuştuk.
Elemanlarım da var. He.
Senin yaş kaç?
Usta dükkan sana emanet. AK Parti ülke...
Dükkan benim değil usta. Dükkan benim yukarıda biraderle ben Muharrem'le beraberim. Bunlar benim elemanlarım.
Tamam işte dükkan dedim, adamlar sana emanet.
He. Ha, tabii ya.
Dükkan, binayı ne yapacağız?
Hepsi bizim adamlarımız zaten.
Ülke de AK Parti'ye emanet.
İnşallah.
Evet.
Genç berbere genç. Genç berbere değil mi? Biz tıraş olamayız değil mi burada?
Potansiyel.
Hacı Baba'ya müsaade edin. Hacı Baba'ya müsaade edin bir kelam.
AK Partilere bak abi.
Selamun aleyküm. Hacı baba, nasılsın, iyi misin Hacı baba?
Var.
Şevki Bey,
Işık yok vallahi.
hoş geldiniz Necati Bey.
Nasılsınız ustam?
İyi ustam. İyiyim sağ olun. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Allah'a hamdolsun, iyiyiz biz de.
Allah'ım iyilik versin.
Bugün burada geziyoruz. Vatandaşımızın halini hatırını soruyoruz.
Evet.
AK Parti'ye destek istiyoruz.
<laughs> Evet.
Bize bir diyeceğiniz bir emriniz var mı?
Rabbim Allah razı olsun. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin, amin.
<laughs>
Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun abi.
Var mı bir sıkıntı AK Parti ile ilgili kafamızda bir soru işareti falan?
Yok Allah.
Sağlamız değil mi ama?
<laughs> Evet Allah. <laughs> Görüşmek üzere.
Şevki abiye selam söyle.
Baş üstüne.
Aleyküm.
Kolay gelsin. Rahatsız olmayın.
Belediye Başkanımız Necati Atay Bey sizleri ziyaret etmekte.
Sağ ol abi. Hoş geldiniz.
Önemli.
Saygılar, hürmetler. Necati Başkanım hoş geldin. Saygılar, hürmetler başkanım.
Selahattin abi nerede?
Merhaba paşam.
Evet, bugün Dulkadiroğlu bölgemizde Dulkadiroğlu Belediye Başkanımızla, ilçe yöneticisi arkadaşlarımızla geziyoruz. Yine esnafımızın halini, hatırını soruyoruz. AK Partimize destek istiyoruz. Gördüğümüz kadarıyla milletimizin AK Partimizden bir şikayeti yok. Ama zaman zaman yerelle ilgili istekler oluyor. Zaman zaman şahsi istekler oluyor. Bunları da dinliyoruz. AK Parti'nin siyaseti milletini dinlemek ve sorunlarını çözmek üzerine bir siyaset zaten. Aramızdaki bu karşılıklı ilişki, karşılıklı diyalog onları daha fazla memnun ediyor. Bizi de daha fazla memnun ediyor. Yaptığımız işten haz alıyoruz. Onları dinlediğimiz için, sorunlarına mümkün olduğunca çözüm bulduğumuz için. Bu ilişkimiz inşallah 24 Haziran'dan sonra çok kuvvetli, çok başarılı bir seçim sonucu olarak ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Basın mensubu arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, bizi hiç yalnız bırakmıyorlar.
Bugün milletvekili adayımız Ahmet Özdemir Beyefendi ile Sakarya Çarşımızı geziyoruz. Buradaki esnaflarımızın halini hatırını soruyoruz. Onların sorun ve problemlerine çare bulmaya çalışıyoruz. Seçime 17 gün kaldı. İnşallah bu 17 günlük süreci çok iyi bir şekilde değerlendirerek daha önceki seçimlerde olduğu gibi Dulkadiroğlu ilçemizde rekor oylarla inşallah vekillerimizi Ankara'ya göndermek istiyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalardan vatandaşlarımızın, esnaflarımızın bu ilgi ve alakası da bizi ziyadesiyle memnun etmekte. İnşallah AK Parti iktidarlarıyla, milletvekillerimizle Kahramanmaraş'ımıza, Dulkadiroğlu'muza hizmet vermeye devam edeceğiz.